10. sınıf matematikte çokgenleri öğrenmeye çalışacağız. Çokgenler şu şekilde. Ardışık en az 3 noktası doğrusal olmayan düzlemsel şekillere çokgen denir. Çokgenler kenar sayılarına göre isimlendirilir. Üçgen, dörtgen, beşgen, altıgen gibi. 3 noktadan oluşuyorsa üçgen, 4 noktadan oluşuyorsa dörtgen, sayıları bu şekilde artar gider. Şimdi çokgenleri biz konveks ve konkav çokgenler olarak iki kısımda inceliyoruz. Bir çokgen içinde iki tane nokta aldığımızda doğru parçası, bu herhangi bir yerini kesmiyorsa çokgenin, buna biz konveks çokgen diyoruz. Herhangi bir şekilde kesiyorsa M ve N noktalarını aldım. Birleştirdiğimde bu doğru parçası çokgenimizi kesiyorsa buna da konkav çokgen diyoruz. Bizim burada öğreneceğimiz dış bükey konveks çokgenler. Şimdi dış bükey çokgenin elemanlarını görelim. Burada bir beşgenimiz var. Beşgenimiz A, B, C, D, E noktalarında. Bunların her biri birer köşedir. A, B, B, C, C, D, D, E ve A, E doğru parçalar ise çokgenin kenarlarıdır. Bir köşegeninden diğer köşegenine çizdiğimiz doğru parçasını da köşegen diyoruz. Burada CE ve CA köşegendir. Burada iç açıdır. C, D, E. Devamını uzattığımız zaman bunlar birbirini 180'e tamamlar. Bu da dış açıdır. E, D, K diyelim. Evet. Şimdi N kenarlı bir çokgenin özelliklerine geldik. Tabi dediğim gibi bunlar dış bükey çokgenler. N kenarlı bir çokgenin kenar sayısıyla köşe sayısı birbirine eşittir. Yani bir dörtgense dört kenarı ve dört köşesi vardır. Bir köşeden çizilen köşegenler çokgeni n-2 tane üçgensel bölgeye ayırır. Örneğin şöyle bir çokgenimiz olsun. Eğer biz bir köşeden köşegen çiziyorsak, bakın buradan buraya çizdim 1, 2 tane çizdim. 1, 2, 3 tane üçgensel bölgeye ayırdı. N kenarlı bir çokgenin bir köşesinden çizilebilecek köşegen sayısı n-3 tanedir. Yani buradan çiziyorsam ancak o kadar çizebiliyorum. Bu beşgen, 5'ten 3 çıkardım. 2 tane köşegen çizebilirim. 1, 2. N kenarlı bir çokgenin iç açılar toplamı n-2 çarpı 180'dir. Bu çok önemli. Evet, eğer biz dörtgenden bahsediyorsak 4 eksi 2 çarpı 180. Dörtgenin iç açıları toplamı 4'ten 2 çıktığında 2 çarpı 180 360 derecedir. Gerçekten de bir dörtgenin iç açıları toplamı 360'tır. Kare olsun, dikdörtgen olsun, buradan hemen 360 derece olduğunu biliyoruz. Evet, 5. özelliğimiz N kenarlı bir çokgenin dış açıları toplamı 360 derecedir. Eğer bir çokgen çizdiysek onun dış açılarını toplarsak 360 derece olur. N kenarlı bir çokgenin toplam köşegenlerinin sayısı da n çarpı n eksi 3 bölü 2 tanedir. 7. özelliğimiz N kenarlı bir çokgenin çizilebilmesi için n eksi 2 tanesi kenar, n eksi 1 tanesi de açı olmak üzere 2n eksi 3 tane elemanın verilmesi lazım.
Az önce öğrendiğimiz özellikleri küçük bir soruda hemen uygulayalım. 10 kenarlı bir çokgenin iç açılar toplamı kaç derecedir? İç açılar toplamını nasıl buluyorduk? N eksi 2 çarpı 180 ile buluyorduk. N burada kenar sayısı. N'nin yerine ne yazacağım? 10 yazacağım. Yani 10 eksi 2 çarpı 180. 10'dan 2 çıkarsanız 8 çarpı 180 olur. Çarpacak olursak 8 kere 0 0, 8 kere 8 64, 6 elde 8 kere 1. Buradan 1440 derece buluruz. Çokgenin toplam köşegen sayısı diyor. Toplam köşegen sayısını bulmak için formülümüz neydi? N çarpı n eksi 3 bölü 2. Burada köşegen sayısı n kenardı. 10 yazacağım yerine. Yani buradan 10 çarpı 10 eksi 3 bölü 2. 10'u 2'ye bölersek 5 defa. 10'dan 3 çıktık. 7. Demek ki toplam köşegen sayısı 35'miş. Çokgenin çizilebilmesi için verilmesi gereken en az eleman sayısı kaçtır? Onu da az evvel öğrendik. 2n eksi 3 tane elemanın verilmesi lazım. 2 çarpı n kenar sayısı olduğu için yerine 10 yazdım. Eksi 3. 20'den 3 çıkarırsak 17 tane eleman sayısı verilmesi lazım. Evet, gelelim düzgün çokgenlere. Tüm kenar uzunlukları, tüm iç açıları ve dış açıları birbirine eşit olan çokgenlere düzgün çokgenler denir. Burada düzgün bir altıgen var. Düzgün beşgen olabilir, düzgün sekizgen olabilir. Bunun nedir? Kenar sayıları hep birbirine eşittir, kenar uzunlukları. Aynı şekilde açılar da birbirine eşittir. Burada bir dış açı var, alfa. Burası da iç açısı. Eğer dış açısının ölçüsünü bulmak istiyorsak 360'ı n'ye bölüyoruz. N nedir? Kenar sayısıdır. N kenar sayısıdır. Bu bizim düzgün altıgenimiz 6 kenarlı olduğu için 360'ı 6'ya bölersem alfa açımızı buradan 60 derece buluruz. O zaman iç açıyı nasıl buluruz? 180'den 60'ı çıkararak buluruz. 180'den 60'ı çıkarırsak burayı da 120 derece buluruz. Demek ki dış açının ölçüsünü bulmak için kenar sayısına bölüyoruz. Kenar sayısına böldükten sonra bu dış açının ölçüsünü buluyoruz. 180'den dış açının ölçüsünü çıkarırsak iç açı olan 120 dereceyi buluyoruz. Evet, hemen bir soru çözelim. A, B, C, D, E, F düzgün altıgen olduğuna göre CBD açısı. CBD. Bu ortadaki açı olduğu için şu açıyı soruyor bize. Düzgün altıgen olduğuna göre dış açısını bulmak istiyorsam ben 360'ı kaça böleceğim? 6'ya böleceğim. 6'ya böldüm. Buradan 60 derece buldum. 60 derece neresidir? Şurasıdır. O zaman iç açısının ölçüsü 180'den 60 çıkarırsak 120 derece buluruz. Demek ki iç açılar 120 derece. Bizden şu açıyı soruyordu. Düzgün altıgen olduğu için bu kenar uzunlukları hep birbirine eşit. Burada bir ikizkenar üçgen oluştu. Bakın iç açıları toplamı 180 derece olduğu için BCD üçgeninin şu açılar da birbirine eşittir. Yani A artı A artı 120 180 derecedir.
120'yi çıkarırsam 180'den 2A buradan 60 derece olur. A'yı bulmak istiyorsam her iki tarafı 2'ye bölerim. 30 derece bulurum. Demek ki bu açı 30 dereceymiş. Aynı şekilde bu açı da 30 derece. Diğer bir sorumuz şu şekilde. Bir dış açısının bir iç açısına oranı 1 bölü 14 olan düzgün çokgenin köşelerinin sayısı kaçtır? Evet. Dış açısının iç açısına oranıymış. Dış açısına biz alfa dersek iç açısı buradan 14 alfa olur. Biz biliyoruz ki dış açıyla iç açının toplamı 180 derecedir. Buradan 15 alfa 180 ise alfayı 180'i 15'e bölersek 12 buluruz. 12 derece nedir? Dış açının ölçüsüdür. Bu dış açısıdır. Biz kaç kenarlı olduğunu değil de dış açının ölçüsünü bulmak istiyorsak 360 bölü neydi? Buradan kenar sayısını bulacağız. Ne yaparız? 360'ı alfaya böleriz. Yani 360'ı 12'ye bölecek olursak bizim köşegenimizin, çokgenimizin kenar sayısı 30 tanedir. 30 tane kenarı varsa 30 tane de köşesi vardır. Evet, diğer bir soruyla yine beraberiz. Burada A, B, C, D, E, F düzgün altıgenmiş. D, E, P, R, S de düzgün beşgenmiş. Kenar uzunluklarının birbirine eşit olduğunu görüyorsunuz. Çünkü bunların kenarlarını birbirine yapıştırmış hep. Görüyorsunuz. Kenar uzunlukları eşit. Bize sorduğu DCS açısı. Yani şu açıyı soruyor bize. Tabi bu açı da eşit. Çünkü burada bir ikizkenarlık söz konusu. Biz altıgenin dış açısının ölçüsünü bulurken 360'ı 6'ya böldüydük. Buradan 60 derece buluruz. Burası 60 derece ise burası da 120 derecedir. Dolayısıyla burası da 120 derecedir. Burada düzgün beşgen var. Beşgenin bulmak istiyorsak dış açısını 360'ı 5'e böleriz. 5'e bölersek 72 derece buluruz. Burası 72 dereceymiş. O zaman iç açısı da 180'den 72'yi çıkarırsam 108 derece olur. 180'den 72 derece çıkardım. Burası da o zaman 108 derece. Bakın şuranın tamamı bir tam açı eder. Yani 120 artı 108 derece. Şuraya isterseniz A diyelim, artı A 360 derece olur. Üçünün toplamı bir tam açıdır. Toplayacak olursak buradan 228 derecedir. 360'tan çıkarırsak 10'dan 8 çıktı. 2, 5'ten 3 ve 132 derece. Demek ki burası 132 dereceymiş. Şu açılar ikizkenar olduğu için C, D, S üçgeni, isterseniz x, x diyelim. 2 tane x artı 132 derece eşittir 180. 132'yi karşıya atacak olursak 2x buradan 180 eksi 132'den 2x'imiz bizim 10'dan 2 çıktı 8, 7'den 3 çıktı 48. Her iki tarafı 2'ye bölersek biz buradan 24 derece buluruz ki 24 derece sorumuzun cevabıdır.